Çok fazla değil. Gidip gelme. Hani renk değiştirmesin.
Hı.
Şu mesela şu kısımları şöyle spoçla. Heh, tamam. Derinliğe girsin.
Şöyle mi?
Evet.
Ha, bayağı yoğun.
Evet. Gidip gelme yani çok fazla sürtüp de çamurlaştırmayın.
Tamam. Tamam.
Şu.
Çeke çeke.
Aynen. Az alıp yedirin ama çok fazla da bastırmayın.
Oldu mu? Hı, siz bayağı daha fazla.
E tabii bak bu çamurlaştır, öldürmeyin olayı.
Anladım. Öldü, anladım, tamam. Ben iyice ezeceğimizi düşündüm.
Hayır hayır.
Tamam.
O zaman çamurlaşıyor.
Hı hı. Tamam.